Evet arkadaşlar. Marco arabayı, bu arabanın motorunu yıkıyor. O kadar çok kirliydi ki dayanamadı artık. Marco, är den inte farlig att tvätta bussen motoren eller?
Man får vara försiktig. Inte spruta vatten på elektroniken.
Ja, men hur ska vi, hur ska vi veta var ligger det sensoren eller elektronik?
Det visar sig när jag startar.
<laughs> Evet arkadaşlar. Bu Marco'nun Tourismo'su. Bu on beşlik Tourismo'lar. Yani küçük on beş R H D diye geçiyor galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. İki bagajlı bunlar. Şöyle size bir tanıtımını yapacağım birazdan. Evet arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bu araç iki bagajlı. Küçük yani. Şöyle bir göstereyim. Bu bir bagajı. Burada da sigorta kutuları falan var. Tamamen turizm için yapılmış bir araç bu. Bagaj bölmesi diğer taraftan devam ediyor. Şöyle göstereyim. Diğer taraftan da açarız. Şöyle kapatalım. Evet arkadaşlar. iki bin on altı model. Manuel bir araç bu. Tourismo'dan hiçbir farkı yok. Zaten Tourismo ama işte on beşlik. Ee, fakat çok seri bir araç. Ben bunu kullandım. Çok seri bir araç. Şunlar yanımızda Intro var. Bu benim aracım. Bunun ee, iki yüz altmış beygir bu araç. Fakat bu Tourismo üç yüz on üç yüz yirmi beygir. Küçük kasa olmasına rağmen. Şöyle arkadaşlar göstereyim size. Şurada bir tüp var ama neyin tüpüdür bilemedim. Şurada bir tane ekstra yedek ayna koymuşlar. Bu kol, kol aynası gibi bir şey. Acaba içerinin aynası mı bilmiyorum. Bunu Marco'ya sorarız, belki o biliyordur. Marco, det här finns en backspeglar.
Va?
Här finns en backspeglar. Såg du?
Vad finns det? Backspegel.
Ja, backspeglar. <laughs>
Man ska fälla ut den. Varför då?
Jag vet inte. Är det en reserv?
Ja, det
Ja, kanske. Evet arkadaşlar. altı silindir üç yüz on üç yüz yirmi.
finns kedjor i alla fall.
Ha?
Det finns kedjor.
Kedja.
Ja. Vintertid Norge.
<laughs> Ska du åka till Norge? Evet arkadaşlar.
Det vart det.
Nu det ser ut bra. Ja. Man måste göra så där varje morgon.
Man hittar muttern. Luftfiltret. Nu ska jag ta luftfiltret.
Ja, ja. Men vänta lite, det måste vara lite torkare. Hava filtresini söküyoruz arkadaş. <laughs> Behöver du hjälp?
Men vad?
Kanske du är gammal, du ser inte bra. Evet arkadaşlar. Buyurun size hava filtresi. Fy fan. Evet arkadaşlar. Şimdi bu aracın biraz içini göstermek istiyorum size. Bakalım içi nasıl. Evet arkadaşlar, burası aracın kokpiti. Şöyle göstereyim. Şurada arka kapıyı gören bir kamera var. Bu kapı açılınca devreye giriyor. Kapı kapanınca devreden çıkıyor. Da şöyle bir bakalım, deneyelim. Kapıyı kapatayım. Şu an kapı kapandı ve devre dışı. Tekrar açtım. Devreye girdi. Evet, araç şu şekilde. Dediğim gibi manuel. iki bin on altı model. Dikkatimi çeken bir şey var. Bu araçlarda Türkiye'den olan farkı biraz malzeme kaliteleri biraz daha geli iyi burada. Malzeme kalitesi daha iyi. Biraz daha sağlam ürünler kullanmışlar. Şöyle bir içine bakalım. Bu galiba tahminimce otuz sekiz kişilik bir araç. Koltuk kılıfları falan şu şekilde. Ee, bak şu şekilde geri yatırma, ileri alma düğmeleri mevcut. Her koltukta emniyet kemeri var. Bu Klasik kolçaklar var ama bunlar biraz şöyle yukarı kaldırılıp aşağıya bırakılıyor. Arkaya doğru devam edelim. Aynı zamanda da şu e, aydınlatma lambaları bu iki bin dört yüz üçlerden, iki bin model dört yüz üçlerde kasa falan değişince, bu e, boynuzlu aynalar falan devreye girince tavan lambaları da değişmişti. Onların ledlisi şu an karşımızda. Şöyle bir içinin dolaşalım. Evet arkadaşlar, bu araç tuvaletli bir araç. Ama tuvalet kullanması istemiyorlar. Çünkü öğrenci çekiyoruz. Gezi çekiyoruz. Şu anda kilitli. Evet. Kilitli şu an. Şuradan şöyle bir genel çekim yapalım. Marka aracı çalıştırdı. <laughs> Şöyle raflarını görüyorsunuz arkadaşlar. Bu araçlar fazla kullanılmamış. yüz altmış bin kilometrede bu araç. Fazla bir yok, yol yapmamış. Şöyle kapalı gözleri var. Bilmiyorum şu anki yeni, bizim zamanımızdaki Tourismo'larda bunlar yoktu. Düzdü. Ama şöyle hem önde hem arkada ve klima filtrelerinin olduğu yerler şu şekilde arkadaşlar. Çok basit yapılmış. Şunları açınca elle bile çevriliyor. Şunları açınca çıkıyor. Şimdi arkadaşlar bu arabanın en güzel, en çok hoşuma giden bölümüne geldik. Bu araçta arkadaşlar şurada koltuğun altında bir tane tank var. Bu su tankı. Hiç aşağıda falan tanklarla uğraşmıyoruz. Bagajdan falan eğilip tanklarla uğraşmıyoruz. Şöyle iki koltuktan kahve makinesinin arasından görünebiliyor. Çok rahat doldurulabiliyor. Ve şimdi arkadaşlar hatırlarsınız kahve makineleri vardı. Bakın arkadaşlar, kahve makinesi şu şekilde bir kahve makinesi koymuşlar. Paneli de içeride. Bu panelle bu da kahve makinesi. Ee, şurası da bakın arkadaşlar, burası da su koyma yeridir. Bu burada ne yapılır? Burada bu İsveçlilerin çok sevdiği bir atıştırma vardır. Buna biz korv diyorlar. Bizdeki karşılığı işte sosis salam suda, sıcak suda haşlanıp ekmeğin arasına koyup işte ketçap mayonez döküp yerler. Bu makine de tamamen onun için. Bunun içine su dolduruyorsun. İçine sosisleri atıyorsun ve kaynıyor. Kaynayınca zaten yiyorsun. Ve yanında da kahveni içiyorsun şu şekilde. Bu çok güzel bir makine. Hiç kullanmadım ama e, güzel olduğunu düşünüyorum. Panel de karşıda yap- yapılmış.
Güzel bir dizayn olmuş. Ve tamamen yer kaplamıyor. Artı garip olan diğer bir şey, bu araçta yatak yeri yok arkadaşlar. <laughs> Bu araçlar yataksız. Böyle üretilmiş. Evet, şöyle cam tavan var yukarıda. Evet. Şu şekilde bir görünümü var. Ama şey çok güzel. Dizaynı, kumaşların kalitesi, şu başlıkların kalitesi çok güzel. Koltuklar hiç yıpranmamış. Hiçbir yara darbe yok. Evet arkadaşlar. Bu da Tourismo'nun on beşliği küçük olanı. Bu şekilde videolar istiyorsanız, otobüslerin tanıtımıyla ilgili videolar istiyorsanız, arabaların tanıtımıyla ilgili videolar istiyorsanız, ben geldiği kadar size video çekerim. Ee, haftada bir otobüslerin veya haftada iki sefer otobüslerin videosunu yapmak istiyorum. Ee, ama işte araçların müsaitlik durumuna göre, arkadaşların müsaitlik durumuna göre bunları paylaşmaya çalışacağım. Ee, bu, bugün Tourismo günüydü. iki bin on altı model on beşlik küçük Tourismo. Ee, tahminimce bunlar on iki metre veya on bir metre uzunluğunda bir araç. Ee, tam turizme uygun. Yakıtı da çok az. Ufak olduğu için her yere girip çıkması da kolay. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Daha fazla videolar için takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiler, saygılar.